Bünyan'a yapılacak olan yeni TOKİ konutları için resmi kayıt sürecinin devam ettiği bildirildi. Bünyan Belediyesi tarafından dar gelirli vatandaşları konut sahibi yapmak amacıyla başlatılan yeni TOKİ projesinde resmi başvuruların on bir Aralık tarihine kadar devam ettiği bildirildi. Bünyan Belediyesi tarafından daha önce çalışmaları başlatılan TOKİ konutları için resmi başvuru işlemleri sürüyor. Bünyan'da yapılacak olan TOKİ konutlarından ev sahibi olmak isteyen vatandaşlar on bir Aralık iki bin on beş tarihine kadar iki artı bir daireler için dört bin T L, üç artı bir daireler içinse altı bin T L peşinat bedelini Ziraat Bankası Bünyan Şubesi'ne açılan hesaplara yatırarak başvuru yapabilecekler. Projeye başvuru yapabilmek için aranan bazı şartlarsa şöyle: başvuru sahibinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, Kayseri nüfusuna kayıtlı ve Bünyan ilçesi sınırları içerisinde en az bir yıldan az olmamak şartıyla ikamet ediyor olması, Toplu Konut İdaresi'nden konut satın almamış olması ve Toplu Konut İdaresi'nden konut kredisi kullanmamış olması, kendisine, eşine veya vekaleti altındaki çocuklarına ait tapudaki kayıtlı herhangi bir gayrimenkulün olmaması, yirmi beş yaş ve üzerinde olması gerekmekte olup ancak eşi vefat etmiş olan çocuklu dul bayanlarda yaş şartı aranmamaktadır. Aylık hane halkı gelirinin en fazla net üç bin iki yüz olması, bir hane halkı adına yani kişinin kendisi, eşi ve vekaleti altındaki çocukları adına yalnızca bir adet başvuru yapılabilecektir. Uygun ödeme koşulları ve taksit imkanlarıyla ev sahibi olmak isteyen vatandaşlar başvuru şartları ve gerekli evraklar Bünyan Belediyesi tarafından oluşturulan TOKİ danışma ofislerinden temin edileceği gibi w w w nokta bunyan nokta ben nokta t r adresinden de ulaşılabilecektir.